Dikkat dikkat, bu podcast senin derdin benim derdimdir diyen bir uyandırma servisidir. Burada çözüldüğünde hayat kaliteni arttıracak ya da çözmeye çalıştığında bakış açını değiştirecek konuları ele alacağız. Bir başına altından kalkamadın, burada konuşmamızı istediğin konuları bize, Tolga'ya ve bana Instagram'dan yazacaksın. Biz de burada derdine derman olacağız. Zaten göreceksin ki konular senin, sorunlar hepimizin. Merhabalar, keyfimin kayalarına hoş gelmişsiniz. Yasemin ben. Ben de Yasemin. Hadi bakalım. <laughs> ne yapacaktınız? Hadi başlayalım. Bugünkü konumuz kaybetme korkusu. Dedik ki kaybetme korkusu yerine sahip olmanın keyfinden girelim dedik konuya ki ters köşe olsun. Bakış <laughs> açımızı değiştirelim. Belki daha de az korkutur hem. Kaybetme korkusuyla değişim korkusu arasındaki bağlantıya değineceğiz ve de sağlıklı kaybetme korkusu diye bir şey varsa bu nedir? Hangisi sağlıklıdır? Hmm. Bir tane de iyi tarafını bulalım hani diye. Neyi kaybetmemeliyiz en azından bu hayatta? Ko o korkuyu yenmeye de girelim mi biraz? Ay giremez olur muyuz hocam tamam. sen istersin de. Tamam iyi peki kırma beni. Şimdi dediğim bak çok güzel kaybetme korkusu yerine sahip olmanın mutluluğu ya da sevinci dersek. Şuradan başlayabilir. Sen hayatında doğduğu zaman yanında bir şey getiren birini gördün mü? Ruhu filan. <laughs> <laughs> Yok, Yok canım. Hayır, bayağı, aynen aynen. Ya herhangi Görmedim. bir mal, mülk, <laughs> kıyafet, herhangi bir Hatta arkadaş, dost, anne baba bile merhaba ben annenim diyerek başlıyor. Yani evet. çocuk annesini babasını bile getirmiyor. Şimdi böyle başladığın bir hikayede kaybetme korkun teorik olarak olamaz. Çünkü sen zaten donsuz geldin bu dünya. Donsuz da gideceksin. Donsuz da gideceksin. Şimdi aslında senin kaybetme korkun doğduğun günle öldüğün gün arasında oluşuyor. Evet. Çünkü ilk önce elde etmek keyfini arkadan kaybetme korkusu alıyor. Fakat elde etme keyfini kaybetme korkusu yerine sahip olma mutluluğu ya da onu tecrübe etme mutluluğuyla yer değiştirtebilirsek... Bu sefer bir şeyleri kaybetmek bir sonraki mutluluk için yer açan bir şey dönüşüyor. Ay hadi gel günü gelsin de bir şeyleri kaybedeyim diye sevineceğimiz noktaya gelebiliriz yani hayatta. Tabii mesela şu gün hepimize soruyorum. Şu an gerçekten kaybetsem iyi olur dediğin hiçbir şey yok mu ki? Ay olmaz mı bıyık altı var en olmadığı çaktırmadığın <laughs> yapmaya <laughs> evet. şimdi böyle şeylerle dolu hayat yani kaybetmekten korktukların ve kaybetmeyi umdukların tabii umduğun şeyleri kaybetmek değil de kurtulmak diyorsun. Evet yani anlayacağın sen aslında neyi kaybetmek istediğin konusunda seçicisin. Yani bir yandan hayatın Hı -hı. değişmesini isterken kelime oyunuyla olayı nasıl tatlılaştırmaya çalışıyor? Yakalıyor musunuz dinleyenler? Evet, evet. <laughs> evet çünkü neredeyse kaybedelim diyeceğim, çığlık atacağım. Ama evet. şöyle düşün, sen mesela her şey aynı kalsın isteyen bir insansan hiçbir şey kaybetmek istemezsin ya da hiçbir şeyden kurtulmak istemezsin. Demek ki sen bazı şeyler değişsin... bazı şeyler olduğu gibi kalsın Tabii istiyorsun. Tabii, işine geldi. Geldiğince... Peki sana bir sorun var. Bir şeylerin değişmesi için bir şeylerin kaybolması gerekiyorsa ne yapacaksın? Teslim olacaksın. Değil mi evet. Peki sen hayatında ne kaybolduğunda arkasından ne olacağını biliyor musun? Hiçbir zaman bilmiyorsun. Ve kaybolunca da genelde daha iyisiyle geleyim. O zaman bir şeyi kaybetmekten kork korkmak için yeterli bilgi var mı elinde? Hayır. Değil mi? Evet. Aslında kaybetme korkusunun gerçekten saygıya değer olan tek kısmı... ...senin sevdiğin insanlara dair olanıdır. Yani birinin varlığından... Birinin senin hayatındaki mevcudiyetinden dolayı bir kaybetme korkusu duyuyorsan bu bile çok doğru olmamakla beraber bizim için en azından çok saygındır. Ve de durdurulamazdır bence. Evet. Çok sevdiğin zaman yani. Çünkü sevginin emareleridir bunlar yani. Bir tane Brene Brown var ya benim hep söylediğim kadın. Hmm. Onun anlattığı bir şey vardı. Çocuğunu çok seviyorsun. Bir an böyle hani kaç kişi diyor salonda soru yok çocuğuna böyle uyurken çocuğu seviyor onu Allah'ım iyi ki varsın seni ne kadar seviyorum diyor ve sonra 3 dakika sonra kalbine böyle ya başına bir şey gelirse gibi bir korku saplanıyor Aynen diyor. Abi. Çünkü şunu unutuyorsun. Senin çocuğun da aslında seni çıplak geldiğin bu hayatta yaşadığın şeylerden biri. Sonuçta bir binayı oluşturan bir sürü tuğla var. Tuğlaların büyüklüğü ya da binanın ne kadar ağırlığını taşıdığı problem değil. Sonuçta binanın kendisiyle uğraşman lazım, tuğlalarıyla değil senin çocuğunun da, öğretmeninin de, annenin de, düşmanının da, rakibinin de, patronunun da, çalışanının da, hatta zevklerinin de, nefretlerinin de zaman içinde başka şeylerle yer değiştirmesi lazım. Çünkü hayat dediğin şey bir kabın içine bir şeylerin dolup boşalması, yeni şeylerin dolup boşalmasıdır. Bizim derdimiz kaybetme korkusu değil, bizim derdimiz yaşama korkusu. Aslına bakarsın. Yaşayamama korkusu hatta. <laughs> Aa, nereden baktığına bağlı ya. Çünkü yaşama korkusu niye diyorum biliyor musun? yaşamak hep iyi yaşamak anlamına gelmez. Evet. Senin Doğru. yaşadığın herhangi bir şeyin sonucunda çok iyi şeyler yaşayabilirsin ama o an bunu bilmediğin için yaşadığın şey kötü dersin. Eğer sen bir şeyleri yaşamaktan kaybetme korkun yüzünden kaçıyorsan aslında sen yaşamıyor hale gelmeye Ve çalışıyorsun. Ve çok da yapıyoruz bunu. Tabii. Çok çok sık yaptığımız bir şey bu fark etmeden. Kalbin kırılmasın diye yani. Peki şöyle yapsak o hani... Halbuki çıkar... kalp kırıklığı çok hmm. içinde kaldığın zaman dolu dolu yaşattığı bir şey aslında. Yani acı da öyle aslında. Yani o kadar ya sıkıyorsa başka bir şey düşün canın acıyorken. Evet. Yani ne kadar aslında andasın, ne kadar seni hayatta tutan bir his. Tabii. Zaten hep konuşuyoruz ya hep dediğimiz laf. Hayatta kaldığın süre senin yaşındır. ...yaşadığın süre senin hissettiğin anların süre olarak toplamıdır. Evet. Şimdi kalp kırıklığı da bir histir. Tabii ki. Evet. Sevinç de bir histir, coşku da bir histir. Sen bunların bazılarını seçip yaşamak istiyorum diyemezsin. Çünkü birisi diğerinin sebebidir, ön şartıdır. Bazen o yaşanmadan öbürü yaşanamaz. Dolayısıyla sen her şeye senin tabirinle hoş geldin demek durumdasın. Şimdi bir de hayat yolculuğu şöyle gitseydi bak... ...biraz da kaybetme korkusunu oradan geliyor. Hayatımda hep çıplak olarak kendimi hayal etseydim ve hiçbir şeyim yok diye hayal etseydim. Bir günde öleceğimi asla unutmasaydım. Ve o arada geçen yolculukta karşıma çıkan her insanı, yaşadığım her olayı, hissettiğim her şeyi veya edindiğim malları, edindiğim tecrübeleri bana verilmiş kiralık mallar olarak görseydim. İnşallah. Belli bir süre bunlar bende kalıp bana bir şeyleri yaşamak için yardımcı olup sonra yola devam ettiğimde yeni şeylerin beni bulacağına inansaydım. Kaybetme korkun mu olurdu, sahip olma coşkun mu olurdu? Ay çok güzel bir hayat çizdin. Ama sahip hayat böyle olma zaten. kesinlikle öyle. Yani böyle bakabildiğin zaman anlattığın her, söylediğin her şeyle içim daha da özgürleşti. O kadar büyük bir özgürlük ki bu. Ne güzel ya. Öyle hissettiriliyorsun. Vallahi yani. billahi. Sormuş Yağmur. Zaten bize ait olmadığını bildiğimiz bir şeyi kaybetmekten neden korkarız? Biliyor yani bilgi şeyinde var. Bize ait olmadığını bildiğim bir şeyi kaybetmekten neden korkarım diyor. Sana ait olmadığını bildiğim bir şeyi kaybetmekten korkuyorsan... ...onu bir gün senin olacağına dair büyük bir inancın var Hı -hı. Eğer bir şey senin değilse ve kaybetmekten korkuyorsan... ...bir gün onun senin olacağına çok inanmışsındır Yasin. Dolayısıyla... Orada sorulması gereken soru şu, o senin olmayabilir ama onun senin olma ümidi var sende demek. Ki. Evet, tam umuda gelecektim. Umuda geliyor şimdi. <laughs> e, bu, Bir önceki bölüme dönüyorduk. Aynen, sen o noktada onun asla senin olmayacağını kabullenme yoluna gidebilirsin, becerebiliyorsan, ya da bu korkuyla o o umudu kaybedene kadar yaşamayı kabullenebilirsin. Başka bir şey yapamazsın. Hı hı. Ama bir şeyin senin olmaması değildir sana kaybetmesi korkusu yaşatan sadece. O yüzden çok güzel bir soru. Aynı zamanda beklenti de sana bu korkuyu yaşatır. Mesela bir iş yerinde alacağın terfi veyahut da kazanmayı düşündüğün ve yarı yolda duran bir para veya başladığın bir ilişkinin mesela evlilikle bitmesini istiyorsan bunlar sanki evlenmiş gibi korkutur seni. Evleneceğim kadını kaybettim der adam halbuki dört kere görüşmüştür. Tamam mı? Ya da işte tam işte müdür oluyordum... ...ucundan döndü falan. Belki olmuyordun. Ama sen ne yaptın? Boşlukları kendin tamamladın. Ne oldu? Kendi beklentinin acısını çektin aslına bakarsın Vay oldu? be. Çok... <laughs> Kal geldi. E, kaybetme hmm. korkusu olmadan yaşanabilir mi? Ka kaybetmek nasıl olumlanabilir? Demiş yine Çıplak dolaşırsan yaşanır. Eğer hiçbir şey benim değil. Yani yaşanamaz. yo yaşanır, yaşanır. <laughs> Hayatına gelen her şeyi... Bana bu verildiği için teşekkür ederim. Evet. Ben bununla yaşayacağım tecrübeleri yaşayacağım ve o gitmesi gerektiğinde gidecek gibi bir psikolojiyle hayatına sokarsan, bunu mümkün olduğu kadar başarabilirsen kaybetme korkunu minimum düzeyde tutarak yaşayabilirsin. Yani bu söylediğin şey mesela benim uygulamam şu noktada daha hani hayatındaki sorumluluklarım sıfır seviyesinde olduğu için daha mümkün geliyor. Ama bunun içine çoluğun girdi çocuğun gibi bir, bir denklem olduğu zaman yani bu çok daha ilahi boyuttan bakabilmeyi gerektiriyor gibi geliyor bana. Vallahi bak benim çoluğum çocuğum var hiç de gerektirmiyor. Niye gerektirmediğini söyleyeyim sana. Farz et ben iş değiştirdim yeni bir işe girdim tamam mı? İşine girdiğin ilk gün ömrümün belli bir kısmını bu işle geçireceğim. Umarım güzel anılar biriktiririm. Bu işin vesilesiyle de mutlaka yeni şeyler yaşayacağım diye başlarsan zaten baştan istifa etmiş o, olursun. o konuda okeyim ama ben biraz çoluğu çocuğu kaybetmekten ölümden mesela anasını babasını kaybetmekten korkan, çoluğunu çocuğunu kaybetmekten korkan insanlardan da bahsediyorum hani. O tarafla ilgili daha çok ölümsel bir yaklaşım. İşte sordum. orada hikaye şu. Ben sana dedim ya bunun en saygın hali insanlara dair olanıdır. Bunun refleksleri çok bellidir. Çünkü insanlar Hayatta yaptığı çoğu şeyi motivasyonu olarak sevdiği insanları görürler. Bir de bir yandan o insanları severler. Şimdi bu ikisi masanın üstündeyken bunları kaybetmekten korkarsın. Fakat hikaye şu. Onlar dahil, sen kendin dahil biraz olsun aslında bir gün bu dünyada olmayacağını ya da bir gün bir arada olmayacağını kendine azıcık hatırlatabilirsen korkuların kontrol edilebilir düzeylere düşer. Evet. Çünkü şunu unutma. Senin en sevdiğin insanın bile bazen senin yanında olmaması, bir gün sensiz olması ona belki başka vesilelerle öyle büyük mutluluklar getirir ki. Sen o sevdiğin insanın sır senin yanında olması adına mutsuz olmasına razı mısındır mesela? Olmasın ya. ya da mesela ölüm dediğimiz çok net bir kayıp vardır. Sen şu gün çok korktuğu için ölüme engel olabilen gördün mü? Dolayısıyla bu korku ne kadar gerçek de olsa aslında boş bir korkudur. Bir de tasavvufta şey şeyi vardır. Ölümünü hayal et derler. Yani meditasyonun meditasyonlarında ölümünü düşün. Cenaze törenini düşün derler. Çünkü aslında o korkudan özgürleşmek insanı çok özgürleştiren bir şey gerçekten de. Tabii. Çünkü bak bir hikayeyi şöyle söyleyeyim sana. Dünyadaki tüm süreçler sonu belli olmadığı zaman bir şekilde dağılıp yok olurlar. Mesela insanın hayatını kıymetli kılan ve insanı hayatı yaşamaya değer hale getiren şey ölümün varlığıdır. Bunu zaten bir sürü filozof da değinir buna çoğu zaman. Batı'da çok değinirler buna. Şimdi bunu bir otel örneğiyle yapalım. Şimdi sen bir otele gittin diyelim. Antalya'da lüks böyle bir resort'a yerleştin. Dedin ki ben ne kadar kalacağım? O da dedi ki ya bilmiyoruz işte takıl. Sen bu sefer evdeki gitarını da götürürsün. Tabloyu da götürürsün. Masayı da götürürsün. Her şeyi oraya taşırsın tamam mı? Aradan haftalar geçer, aylar geçer. Şimdi ne zaman ayrılacağını bilmiyorsun ya. İyisiyle kötüsüyle tüm hayatını oraya taşımışsındır. Çünkü oradan ne zaman ayrılacağını bilmiyorsundur. Ama sen oraya bir hafta kalacağını bilerek gelseydin sadece gerekli şeyleri getirirdin evet. doğru mu? Ve bir hafta bittiğinde döndüğünde şunu derdin. Bana ait hiçbir şey oraya getirmedim ama çok eğlendim. İşte yedim içtim güldüm dans ettim denize girdim vesaire. Ve bir haftanın sonunda geri döndüm benim için çok güzel bir tecrübeydi dersin. Farkındaysan bir şeyi bizim için tecrübe haline getiren ve elimizdeki tüm alet edevatı oraya yığmamıza engel olan yani mevcut hayatımızı onun üstüne atmamıza, giydirmemize engel olan şey onun bitiş zamanıdır. Dolayısıyla ölüm dahil her şeyin biteceği bir zaman olduğunu kendine kabul ettirebilirsen o şeyi kendi içinde güzelliğiyle yaşarsın. Mesela diyelim bir bebeğin oldu. Çocuğu kaybetmene gerek yok. Ama sen onun bebekliğinin bir gün bitip sakalı falan çıkan bir adam olduğunu baştan kabullenirsen onun bebek olduğu dönemle onunla en güzel zamanı geçirirsin. Evet. Diyelim bir sevgilin var. Hı, tam ona geliştirecektim konuyu. bir sevgilin var ve nereye gideceğini bilmiyorsun bak illa aksinin olmasına gerek yok. Ya bugün buradayız ve bugün çok mutluyuz demeyi biraz olsun öğrenebilirsen o kişiden alabileceğin maksimum zevki ve maksimum Gerçekten mutluluğu öyle. Alırsın. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. O kadar. O kadar önemli ki. Ama işte o sahiplenme hissi girdikten sonra işin rengi değişiyor. Sahiplenme hissini sokabilirsin. Bu senin kendine yaptığın eziyettir. Bu şımarık bir çocuğun annesine kızdığı için vazoları indirmesi gibi bir şey. Diyelim sahiplendin. O senin hayatından çıkacaksa yine çıkacak. Tabii ki. Bak sahiplenme demiyorum. Evet. Bir gün gidebileceğini ve gitmesinin sağlıklı olduğunu prensipte kabul et diyorum. Prensipte kabul etle şey de çok ince bir çizgi. Nasıl serhaş bitecek gibi bir yere girdiğin zaman da bu sefer de terk edilme korkunu örtüyormuşsun Aynen gibi oluyor öyle. çünkü. Aynen öyle. O da ne? Ben kendimi çok iyi hazırlayayım. Evet. Baş... En kötüsünü hazırlamaya geliyor gene Tabii yani. Mi? Başka bir podcast'te demiştik ya seninle. Sen kendini kötüye her hazırladığında o kötüyü bir kere yaşarsın. Evet. Bunu kendine bir ay yaparsan 30 kere kötü seni bulur. Evet. Onun yerine bir kere terk edilmeyi tercih ederim. Aynen öyle. Burada kaybetme korkusunda bu çıplaklık konusundan bahsettik ya. Burada şunu tavsiye edeceğim hepimize. Geçmişte yaşadığımız olaylara hayatımızda çıkan, hayatımızdan çıkmış olan insanlara, mekanlara, durumlara bakalım. Onların aslında hayatımızdaki bazı daha iyi şeylerin olması için boşluk açtığını fark edersin. Ve bu boşluk olmasaydı sen şu an mutlu olduğun ve kaybetmekten korktuğun şeyi yaşamıyor olurdun aslında. Aynen öyle. Bu Herkesin hayatında hakikaten aslında kaybetmekten korkmak acı olabilir ama çok korkmak beni hayatta yaşamamı engelliyor demek için yeterli malzemeyi veriyor. Filozof olmaya gerek yok. Sen son işinden ayrılmasaydın yeni işinde mutlu olamazdın. Kesinlikle öyle. Bir de kaybetme korkusu kontrolcülüğü de tetikleyebilen bir şey. Tabii. Ama komik olan ne biliyor musun? Kontrol edebilmenin bir illüzyon olduğu. <laughs> ya o ayrı kontrol edebilecek gücün de yok. Senin kontrol etmeye çalıştığın şeyi kontrol etme gücün yok. Mesela sana bir soru sorayım. Kaybetme korkusu olan bir kişiyle kaybetme korkusu olmayan bir kişinin kaybetmemek adına yapabileceği herhangi bir farklı bir şey var mı? Yok valla. Ne yapabilir? Çok korkuyorum kaybetmekten diyelim. İşte kendince kontrol etmeye çalışır, hayatı kendine zehir eder ama sonuç değişmez yani. Büyük ihtimalle de daha çabuk kaybeder. Kesin. İşte burada cümlelerimizi düzeltmemiz gerekiyor. Mesela. Bir insana seni seviyorum dedin diyelim tamam mı? Bir aşk ilişkin var. Seni seviyorum niye? Çünkü sana böyle hissediyorum. Seni hep seveceğim bilmem. Bilemeyiz. Sen beni hep seveceksin hoppa. İşte evlilikte dinlenen şeylerin de değişmesi gerekmiyor mu artık? Ölüm bizi ayırıncaya kadar <laughs> mutlulukta, sağlıkta falan. Öyle o gittiği yere kadar denmeli bence. Tabii. Zaten... <laughs> Onun altına imzamı atarım. <laughs> Bak imza attığın halde e, boşanma kanunun bu ağırlığına rağmen hala gittiği yere kadar gidiyor. Evet. Bütün hikaye o. Aynen öyle. İnsanın zaten o tabiatını çok seviyorum biliyor musun Yasemin? Hepimizde var bu. Her şeye ve herkese rağmen hala insan gibi yaşıyoruz. O çıplak adam çıplak olduğunu unutsa da o adam çıplak olduğunu farkında. Dolayısıyla sen korksan bile Kaybetmekten korktuğun çoğu şey kendi kendine kayboluyor ortalıkta. Değişim çünkü doğanın zaten kendisinde olan bir şey olduğu için kendiliğinden oluyor. Sen istersen değişime ne kadar açık olursan süreç senin için o kadar kolay geçiyor. Ne kadar direnirsen de o kadar acılı geçiyor. kendine Kendi kendine yapıyorsun yaptığını. Değişim tamam. her şekilde oluyor zaten. Onu durduramazsın. Bir şeyleri kaybediyoruz ki yenisi gelsin, yer alışılsın hayatımızda. Bir de kaybetme korkusunu biraz nasıl azaltırız ona girelim mi? Bu hı hı. psikolojisi dışında. Kaybetme korkusunu en çok törpüleyen şey kaybettiğinde olacağını düşündüğün şeylerin aksine şahitlik etmektir. Mesela kaybetme korkusunun dolaylı yaklaşımları vardır. Mesela dersin ki ben iş yerimde bunu yaparsam işimi kaybedebilirim. Ben ilişkimde bunu yaparsam ilişkimi kaybedebilirim. Ben bunu böyle yaparsam atıyorum mesleğimi kaybedebilirim işte vesaire neyi kaybediyorsan artık. Mümkün olduğu kadar bir risk alıp bunun bir kısmını yap. Yani kendini sanki bir mahkemede yalancı çıkarıyormuş gibi korkularını yalancı çıkarmaya çalış. Aslında ilişkilerinin, mesleğinin, hayatındaki her şeyin sandığın kadar risk altında olmadığıyla yüzleş. Mesela sen ben bunu dersem babam benimle bir daha konuşmaz. Bilmiyorum. Ona benzer bir şey söyle. Bu senin kurgun. Ben böyle bir şey yaparsam o kız beni affetmez. Bir de bakalım. Varsayım şey yapmadan. Evet. Aynen. Ama sen bu riskleri almazsan karşında korkuyu yaşarsın. Ve tekrar söylüyorum. Korkuyu her yaşadığında gerçekleşmiş gibi yaşayacağın için. O kadar kere yaşayacağına hata bile yapsan bir kere yaşarsın. Aynen. Gene kardasın. Kesinlikle öyle. Burada şeyi hatırlatalım mı? Bizim eski bir podcastimiz vardı seninle. Kaygı ve korkudan konuşmuştuk Hı -hı. galiba da. Bu keyfimi kahyaları kapsamında değil. Daha çok şeyde evet. diğer GQ'da galiba. Bilinçli geyikte GQ da değil. pardon özür dilerim bilinçli geyikte. Burada ne olmuştu? Ee, bunları ayırmıştık birbirinden. Kaygı henüz gerçekleşmeyen korkudur. Ve kaygı korkudan büyüktür. Çünkü her zaman hayallerimiz ve kaygılarımız gerçeklerden çok daha yaratıcıdır. Dolayısıyla bir kaygıyı test edip onu yaşayıp ondan sonra hiçbir şeyin o kadar kaygı yaratmaya değmeyeceğine şahit olduğunda o şey en fazla korkuya dönüşür ve mantıklı bir korkuya dönüşür. Hayatınızdaki kaybetmekten korktuğunuz her şeyi kaybedeceğini sandığınız ufak adımları atarak kaybetmediğinize şahit olmanızı dilerim. Amin. <laughs> Efendim çok güzel toparladık bence. Toparladık buradan uzatmayalım istersen. Aynen öyle. O zaman gelecek bölümlerde kavuşmak dileğiyle. Hoşçakalın.